Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, dün açıklanan 5 kitap sonrası, daha doğrusu ondan önceki gün açıklanan 5 kitap sonrasında iki Fed üyesinin 25 baz puanlık faiz artışı noktasında Haziran ayının pas geçilmesinin daha iyi olacağına yönelik açıklaması açıkçası %60'ın üzerinde fiyatlanan 25 baz puanlık, %60 olasılığın daha üstünde fiyatlanan 25 baz puanlık faiz artışı ihtimalini tekrardan %30 seviyesinin altına indirdi diyebiliriz. Endekse, VIX endeksine baktığımızda risk iştahında ciddi bir artış var. Bitcoin arzına baktığımızda son neredeyse 4-5 gündür arzı ciddi anlamda arttırıyorlar ama genel itibariyle bizim aralık olarak baktığımız dönemde ise arzın azaltıldığı gözüküyor. Özellikle 2 haftalık bir süreci kapsayacak olursak dün 4000, yaklaşık 4000 adetlik, bugün ise 357 adetlik bir azaltım var. Talep tarafında 50 seviyesindeyiz. Opsiyonların dağılımına baktığımızda kolların biraz daha baskın olduğunu görüyoruz. Bugün özelinde baktığımızda ise arkadaşlar 27.250 seviyesi yoğunluğun olduğu bölge. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar 24.500 ile 29.000 bant aralığı göze çarpıyor. Şimdi arkadaşlar TLM için 0.31 destek, 0.36 direnci. TRX için 1.58 destek, 1.88 direnç. TVT için 21.60 destek, 24 seviyesi direnci. UMA için 37 destek, 43.7 seviyesi direnç. VET için 0.39 destek, 0.43 direnci. WAVES için 34 seviyesi destek, 37.40 seviyesi direnç. XLM için 1.8 destek, 2 seviyesi direnç. Ripple için arkadaşlar 10.30 destek, 11.40 seviyesi direnci. Son olarak XTZ 18.40 seviyesi destek, 19.6 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.